Tekrar hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Hazırız.
Hepinize başarılar. Başlıyoruz.
Teşekkürler hocam.
Şuradan başlatalım.
Hocam başlayınca şey yap, YouTube çekeceksiniz değil mi?
Evet.
Hocam ben en son demiştim Veysel Hoca'nın kanalına abone olmayı unutmayın en son dersimizde.
Son birkaç kişi kalmış. Onları da alıyorum hemen.
Bence abone olmayı
Hocam Hüseyin'i onu bu ders demesi lazım.
Bu arada kodunuzu geliyor çocuklar.
Çünkü çok kişi katılıyor.
910 87 51.
Hocam 6'yı unuttum ya.
Tekrar yapabilirsin. Vakit var. Ama önemli değil. İsim olsa yeter.
Öğretmen ben sadece adını söyledim ya.
Hocam biri bu am I diye girmiş.
Hocam ama uğurlu adamın 6'yı eksik oldu.
Eray yazma öyle. Şu anda 6 kişi kaldı.
iPhone diye birisi girmiş ama.
Hocam herkesin sesi çok kasıyor şu an.
Biri ben kimim demiş.
Hocam 4 kişi kaldı.
Sizin bile.
Öğretmenim 3 kişi. Hocam UIM diye biri girmiş.
Ben kimim diyor.
Hocam başlatın.
Sen kimsin? İnsansın.
Son 5 kişi kaldı.
Benim ekran karanlık
Ama sen değilsin.
ama bir şey de kapatmıyor.
6 hocam. Yok ben.
Hocam başlatın ya. Bekletiyorlar böyle. Gelirlerse de son sorular da gelsin.
Hocam sesim geliyor mu?
Evet, duyuyorum.
Hocam ben de galiba ergenleşiyorum hocam. Sivilceler yavaş yavaş çıkıyor.
<laughs>
Öğretmenim
Mehmet her sivilce çıkana
Var.
Her sivilcesi olan ergen olmuyor.
Bir iki yıl içerisinde olur. Peki çocuklar başlıyoruz.
Bana göre oluyor.
Hepinize tekrar başarılar.
Egehan o zaman ergenliği atlattı.
Evet öğretmenim.
Egehan girmiş çıkmış oğlum birinci sınıftan.
Dengelenmiş kuvvet etkisinde olan hangisidir? İnen uçak, yeşil ışıkta hareket eden araç, 30 km bölü saat hızla giden araç, paraşütle atlayan sporcu.
Öğretmenim aceleden doğru şıkkı Hocam inşallah yanlış işaretlemem.
Hocam bana çok sonradan geldi gibi ama şey doğru.
Ben çok takıldı ya.
30 km bölü saat hızla giden araç olacaktı.
Yanlış yapanlar
Hocam bir kişi paraşütten atlayan şey demiş ya.
Hemen sıralamaya bakıyorum.
Gözüktü.
Tuğra, Semih, Muhammed Efe, Elif Özsoy ve Emir ilk 5'te.
İlk dörtte 6G sınıfı var.
İkinci sorumuz. Zıt kuvvetler etkisinde eşit büyüklükte ise cismin bileşkesi sıfırdır. Doğru mu yanlış mı?
İlk. Easy.
Ama bu soru çok basit.
Hocam nasıl ölüm çarpar?
Hocam
Evet hocam.
Doğru olacaktı.
1000 puan easy. 1000 puan easy.
İki tane doğru yaptım. Hocam bu ne ya?
Hocam ben birazcık yavaş işaretledim soruyu.
Ben de.
Evet, şu anda Ceyda, Gülşah, Tuğra ve Osman ilk dörtte.
Osman görelim.
Devam ediyorum.
Hocam ben aslında doğru işaretleyecektim, gittim yanlış.
Üçüncü soru. 12 ve 8 Newton'luk zıt yönlü iki kuvvetin dengeleyici kuvveti kaçtır? 12 Newton, 4 Newton, 8 Newton, 6 Newton.
Hocam bana ekran sonradan geldi ya.
Hocam ben de o kadar çok geç geliyor ki resmen 9.
Benim soru sırasında konuştuklarında anlamıyorum ben soruyu.
falan cevap veriyor.
Evet, birisi konuşuyor zaten.
Evet hocam.
Evet hocam anlaşılmıyor soru sırası.
Tamam, siz konuşmalarınızı azaltın çocuklar.
8 ile 6 diyen kim?
Devam ediyoruz. O 4 Newton olacaktı. Sıralamaya bakıyorum. Dördüncü sıraya Oğuzhan Altınay geldi aşağılardan. Dördüncü sorumuz. R eşittir 0 ise bir araç hızlanarak hareket eder. Doğru mu yanlış mı?
1000 puan easy.
Tarık bin benim.
Ama bir puan alamazsın Tarık, bence öyle düşünüyorum.
Fazla 999.
Benim tuş basmadı.
Yanlış olacaktı.
Hocam beşinciyim ya.
Aa.
39 kişi bildi bunu. Furkan aşağılardan geldi.
Hayır Furkan.
Öğretmenim bir soru yanlış olduğu için gitti ya.
Beşinci sorumuz. 15 ve 10 Newton'luk iki kuvvetin bileşkesi hangisi olamaz? 25 Newton, 5 Newton, 15 Newton, 4 Newton.
Hocam salladım bir tane.
Ben iki şık arasında kaldım hocam.
Bunu bence herkes bilecek.
Ama hepsi olabilir yani.
Cevap iki şık arasında olur.
Doğru.
Toplamlarından ve farkından
4 hocam. Çünkü hepsi.
15 diyen kim ya?
yani toplamından büyük olamaz, farkından küçük olamaz.
Beşinciyim. Hiç yanlış.
Dolayısıyla 4 Newton olacaktı.
Hocam nasıl 25 oluyor ki?
Toplamları aynı yöndeyse 25 oluyor.
Hocam nasıl 15?
Geçiyorum.
15 nasıl olur hocam?
Anlatırım daha sonra. 10 metre bölü saniye süratle giden araç saatte 36 kilometre gider. Doğru mu yanlış mı?
Vallahi salladım bu soruyu. Yanlış yapmış olabilirim.
Doğru olacaktı. 1 saat 3600 saniye olunca 10 ile çarpınca 36.000 metre yapıyor. O da 36 kilometre.
Hocam 12.ydim, 13.
Hocam buna uzun süreli cevap bıraktım hocam ya.
oldum.
Elif Özsoy ve Beril Özmen geldi aşağılardan. Sürat zaman grafiklerinde grafiğin altında kalan alan neyi verir? Hız, sürat, yol, zaman.
6 geç.
Öğretmenim direkt grafik önümde.
Ay biliyorum da yanlış işaretledim.
Bunu umarım bilmişimdir.
Bir saattir yanlış işaretliyorum.
Yol olacaktı.
Hocam bende her şey dondu daha demin.
11 kişi bildi. Hemen sıralamaya bakıyoruz. Ömer Kaan ve Defne Naz Sert aşağılardan üst sıralara geldi.
Hadi Defne.
8. Boşaltım sisteminde kanın süzüldüğü yer nefronlardır. Doğru mu yanlış mı?
Hocam çocukların dişleri.
Doğru olacaktı. 18 kişi bildi.
Hocam ben de ekran çok donuyor.
Defne Naz, Mert Demir ve
Benim internet
Hadi Burçi'ye.
Burçe alt sıralardan geldi. 9. soru.
Benim ses geliyor mu şu an hocam?
Alınan havanın nemlendirilmesi nerede olur? Yutak, burun, bronş, bronşçuk.
Hocam nemlendirme.
Sesim geliyor mu hocam şu an?
Geliyor. Burun olacaktı.
Hocam bunu salladım.
30 kişi bildi.
Hocam nemlendirme sıcak şey mi?
İşaret
Terle yani
puan verdim.
Burunun içindeki hani mukus ve nemli ortamdan dolayı meydana geliyordu ya.
sıcak şey olmak. Tamam hocam.
Defne Naz birinciliğe yükseldi. Burçe üçüncü, Esra dördüncü ve beşinciyi de bakalım Elif Yazıcıoğlu.
Helal Defne.
Süzülen kanda glikoz varlığı böbreğin iyi çalıştığını gösterir. Doğru mu yanlış mı?
Hocam bu ne ya? 500 yıl önceki bilgisayar.
Hocam yanlış işaret.
Şuraya bak.
Doğru işaretledim de.
Yanlış olacaktı.
Benim sesim geliyor mu
27 kişi bildi.
İlk işaretleyen
hocam?
Hocam ya çok geç geliyor bana.
oldum 900 puan verdi.
Sıralamada Esra ve Gülşah alt sıralardan yukarı
Bana 900.
Helal Gülşah.
doğru geldi.
Hocam glikoz zararlı değil mi?
İdrarda zararlı. Kemiklerin gelişmesinde hangi vitamin önemlidir? A, düzeltiyorum. B, C, A, D.
Hocam ben de sonradan geliyor.
Hocam çok değişik soru.
Kararsız kaldım hocam ya.
D vitamini olacaktı.
Ben de bir kararsız kaldım.
O doğru yok.
24 kişi bildi.
Öğretmenim yanlış yaptım zannettim. Doğru bilmişim.
Aybüke alt sıralardan dördüncülüğe geldi. 12.
Hocam doğru bilince
Kirli kanın çıktığı yer kalbin sağ kulakçığıdır.
çok kötü oluyor.
Doğru mu yanlış mı?
Yanlış bilince hoş.
Hocam yanlış işaretledim ya.
Evet öğretmenim ben de soru halledeceğim zannedip yanlış
Ben hocam.
Yanlış olacaktı.
işaretledim.
Hocam yanlış dedim doğru çıktı.
Ben de yanlış işaretledim.
Hocam doğruyu işaretlemişim.
<laughs> Ben de.
Sağ karıncıktan çıkar biliyorsunuz. Alt odadan.
Hocam
Hocam ben sol
15 kişi bildi.
yanlış dedim doğru çıktı.
zannediyordum, sağa işaretlemiştim.
Gülşah dördüncülüğe yükseldi bu arada.
Hadi Gülşah.
13. sorumuz. TürkSat 5A dün nereden uzaya fırlatılmıştır? Baykonur üssü, San Marco üssü,
Nereden biliyorsun?
Hocam bunu biz nereden biliyoruz?
Hocam biz
Guyana üssü,
Öğretmenim biz nereden
nereden biliyoruz?
Cape Canaveral üssü.
bilelim?
Nereden?
Buraya.
İnternet
Günceli takip etmeniz lazım.
Hocam bilen bunu herkes kesin sallıyor.
Hocam Tamamdır hocam, internetten baktım.
Hocam ben mavi
Ben salladım yani.
Ben mavi.
Hayatımda böyle bu uçuşu duymadım.
Cape Canaveral üssü olacaktı. 4 kişi.
Aa, öğretmen salladı. Benim izlemedik ki biz bunu.
Ömer, Kaan ve Doruk
Hocam ya.
Hocam 18'den 7.liğe çıktım ben.
Tamam, sakin olun. Son sorulara geliyoruz.
Az kişi bilince uçuyor.
14. Yuvarlanmış varil gibi dönen gezegenin büyüklük sıralaması dördüncüdür. Doğru mu yanlış mı?
Bunu kesin herkes doğru bilecek.
Hocam soruyu doğru işte yanlış işaret.
Yanlış yaptım. Aa doğru.
Yanlış olacaktı. 23 kişi bildi bunu.
Hocam sesim geliyor mu şu an size?
Geliyor, duyuyorum.
Yanlış olduğu belli değil.
Gülşah dördüncülüğe
Ha, hocam daha demin
Bunu nasıl bilemediniz?
yükseldi. Furkan beşinci.
Hocam herkesi susturur musunuz? Bazıları konuşurken anlamıyor hocam.
Evet, biraz sakin olun çocuklar. Tarık, sen ne soruyorsun?
Hocam benim sesim gelmiyordu galiba az önce.
Tamam, geliyor geliyor. Duyuyorum ben seni.
Şimdi geliyor. Daha demin internet
Hocam geçen gün size böyle dediğimde bana sen de konuşuyorsun demiştin.
Devam ediyoruz. Evet, hazır mıyız? 15.
Evet hocam.
Alveollerle kılcal kan damarları arasında gerçekleşen olay nedir? Gaz alışverişi, besin alışverişi, kan alışverişi, atık madde alışverişi.
Hocam bunu bilemeyen de.
Sen bilemezsin.
Bunu bence birçok
Bence gaz alışverişi.
Ben bilemezsem ben bilemeyeceğim işte. Ben bilemezsem o zaman. Hadi bak.
Gaz alışverişi olacaktı.
Ne dedim?
7 kişi bildi.
Ne dedim?
Sıralamaya bakıyoruz. Furkan Ertuna ve Ceylin Çam dördüncü ve beşinci sıraya doğru yükseldiler.
Hadi Furkan.
16. soru. Karaciğer kimyasal sindirime yardımcı olarak safra sıvısını gönderir. Doğru mu yanlış mı?
Yani
Soru
Hocam ya. Yanlış işaretledim ya.
Hocam abi ama.
Şimdi hocam 40 kişinin yarısı yanlış yapmıştır.
Yanlış olacaktı.
Doğru 1000 puan 1000 puan.
Doğru düşünmüşüm hocam.
14 kişi bildi. Burada kimyasal sindirim demiş. Halbuki fiziksel sindirim olması gerekiyor.
Hocam yanlış yaptım.
Tarık hayatımda ilk defa sana yaklaştım.
Ömer Kaan
Hadi Ceylin.
Ben 1000 puan.
birinci ve Ceylin Çam da beşinciliğe doğru çıktılar. 17. sorumuz.
Ömer Kaan uçtu hocam.
4 saatte 52 kilometre giden aracın sürati kaç kilometre bölü saattir? 12, 13, 14, 15.
Hocam şu siz daha soruyu okumadan işaretleyenler var ya kesin şans
Direkt.
Çok yanlış bir şey işaretledim sanırım.
Salladılar hocam.
Öğretmenim ben çok geç işaretledim.
Yolu zamana böleceksiniz.
Sorunun birler basamağından yapsak
13 olacaktı.
Biri.
Evet. İkiliye bölünür.
24 kişi bildi. 52'yi 4'e bölecektiniz çocuklar.
Hocam şıklardan birler basamağını 4'le çarpsınlar. Sonucun birler basamağıyla eşit.
Bir.
Direkt cevabı
Neyse o artık şu anda belki yapamamışlardır.
Gel hocam geçelim hemen yapalım.
Devam ediyorum. 18. sorumuz. Her 10 dakikada gördüğü tabelada önce 25, sonra 15 ve sonra da 5 kilometre gören kişi sabit süratle hareket etmiştir. Doğru mu yanlış mı?
Bir puan.
Doğru basit.
One is coming.
Yani 25, 15, 5. Sizce?
Doğru olacaktı.
Tabii ki de. Doğru.
Çünkü aralarında hep 10 kilometre var.
Hocam,
Düzenli olarak eşit bir yol alıyor demek.
Tarık ben Hocam ben Tarık'la geziyorum.
Devam ediyoruz.
Hep onun arkasındayım.
Tarık sen
Sıralama değişmedi burada. 19. sorumuz. ARH negatif kan grubu bir kişi hangi kan grubundan kan alabilir? A pozitif, B negatif, AB negatif, A negatif.
Hocam. Hocam yanlış.
Hocam bu soruyu inşallah kimse yanlış yapmaz.
Ben yanlış yaptım.
Yanlış yapan olursa zaten dersten çıkar.
Öğretmenim
Yanlış yapan olmadı.
Hadi bay bay guys. Hadi bay bay.
Tarık.
Bay bay.
Hocam
Soruyu okumadım.
ARH negatif olacaktı.
Hocam bunu yanlış yapan
27 kişi bildi. Son soruya geçiyoruz. Önce sıralamaya bakalım.
ARH pozitif sanat.
Şimdi
Defne Naz birinciliğe, Beril Özmen dördüncülüğe ve Furkan Ertuna beşinciliğe doğru yükseldi.
Hadi Defne yanlış.
Hadi bakalım.
Ertun'a yanlış yaparsa ben geçerim.
20. soru. Atar damarlardaki kanın vuruş etkisine tansiyon denir. Doğru mu yanlış mı?
Ya bunu bilemem. Bunu bilemem.
Tarık bunu bilemeyen de çıksın.
Hocam ben bildiğim için
Yanlış olacaktı. Buna nabız diyoruz vuruş etkisine.
Evet hocam nabız deniyor.
O yüzden çoğu kişi yanlış cevap verdi.
39 kişi
39 kişi yanlış.
Yapma, karalamayın çocuklar.
Geldi.
Üçüncü Doruk,
Efe zoom açsana senin şeyine girelim.
İkincisi Defne Aslan.
ikinci Ömer Kaan ve birinci de
Efe zoom aç.
Defne Naz Sert. Tebrik ediyorum.
Görüşürüz hocam.
Tarık hepimiz zoom'a
Teşekkürler.
Karalamayın çocuklar.
Öğretmenim üçüncü ve ikinci altı.
Burada bitiriyorum.